Anne, ben bu akşam Lara'larda kalacağım. Babamın haberi var. Anne dur dur, ne yapıyorsun? Arama babamı.
<laughs>
Ablacım spora başlamış. Bu yüzden de salata yiyor.
O salatada Ye ye.
bir ben yokum. Hay maşallah. Beni de ye.
Afiyet olsun.
Nasıl zayıflarsın? Ufuk ne haber? Şimdi mi? Tamam canım, ben yarım saat oradayım. Görüşürüz. Gerizekalı. Şimdi mi söylenir? Ne giyeceğim? Kuaföre de gitmedim.
Değer verince götü kalkanlar. Sevmeyip de seviyormuş gibi yapanlar.
Aferin. Piç oldun. Gurur duy kendinle.
Beni çirkin mi buluyorsun? O zaman göz doktoruna git çünkü gözüm bozuk. Hala mı çirkin buluyorsun? O zaman psikiyatriste git. Denize mi? Yok Berk ya. Ben bugün girmeyeyim. Mevsim soğuktu. Hasta olurum ben şimdi. Şortumu çıkarmayayım. Görür falan ayıp olur değil mi acaba?
Ay Ayşe'cim ya. Pelin'i var ya hiç sevmiyorum. Yalancı bir kız. Slay. Ama konuşan top olsun. 2 gün sonra.
Pelin. New York'tayım. Çantamdakiler Prada'm, Louis'im, Chanel'lerim. Görgüsüzlük yaşam biçimim. Götüm.
Eda, biz dün ölümüne kankam Doruk'la öpüştük. Ne yapacağım ben şimdi? Aynen hatırlamıyor numarası.
<laughs> Kızlar sevgilisinden ayrıldıktan sonra. Bugün yarın yazacak o bana. Görürsün. Erkekler. Oğlum şu kızın numarasını sileyim. Başıma bela.
Gökhan Tepe. Gökhan Tepe. Güle aşkım. Aşkım. İlk defa aşkı seninle yaşıyorum. Daha önce bu duyguları hiç yaşamamıştım.
Lan tüm Türkiye'yle çıktım. Neyin ayarı bu? Bırak be.
Eda bu gece ölümüne içiyoruz bak. Kafamı dağıtmam lazım. Ben anlamam.
Lan bugün içmesek mi?
Kilo yapıyor.
Yarın erken kalkacağım. İçmeyelim içmeyelim.
Abi çarptı kız çok güzeldi ya. Aynen kardeşim, ortaya gözümden vurdum. 10 numara 5 yıldız ya. Bu sesi seviyorum ya. Yok.
Ya Eda saçmalama, ne üzüleceğim ya. Elimize alsam trilyon. After this.
İçmez bir şey. Anca tuvalete götürür sizi.
Kız içkisi. Eda benimle daşak mı geçiyor? Tolga'yla bugün hayatta buluşamam. Burnuma bak, çeşme gibi akıyorum. Çocuk kaçar. Ay şanslı.
Seni çok seviyorum.
Ben daha çok seviyorum. Eda Berk'le mesajlaşmanın en heyecanında uyudu. Erkek elde edene kadar.
Mesajla ayrılan erkek net adam değil. Öyle bir karaktersiz ki. Konuşmaya gerek yok. Atına sokayım, tüküreyim. Gerçek.
İlk adım erkek atsın. İlk mesajı o atsın. Her şeyi ilk erkek yapsın. Niye diye? Yalnızlıktan öleceğim. Konuşmak istemiyorum.
<laughs> Yani Eda'cığım insan olarak iyi. Abi yamuğunu görmedim. Fakat
mesajı okuyup cevap vermiyor ya. Öperim ben onu.
İbne.
Eski sevgiliye Twitter'dan falan bakılır. Ne boklar yiyor diye. Sevmesen bile bakılır. Merak edersin. Doğrusu da bu.
Yani.
Berk ne demek ya, ben anlamam. Twitter, Facebook, Instagram, WhatsApp. Hepsi benimle olan resimlerin olacak. Sahipsiz sanmasınlar. Berk niye aramıyorsun? Hastayım yani, hiç merak etmiyorsun. Sevgili sen sesin ama WhatsApp'ta online kimle konuşuyorsan. Sevmiyorum.
Mesafeler aşkta önemsizdir diyenler. Hele kız mısın sen? O ne öyle sürekli FaceTime tango sana. Yapma. Bırak be. 21 yaşındayım. İstanbul'daki ortamlardan tek öğrendiğim şey dişi köpek kuyruk sallaması, erkek köpek gelmez. Pıs.
Kendisine aşık olan insanı böyle parmağını böyle oynatanlar var ya hani. O parmağı bir alırım, öperim. Canım. Aylardan Ekim. Ben yine tekim. Of Berk ya. Ne olur Kasım'da aşk başkadır yapalım. Bitsin bu
4, 8.
Öf, bakıyorsun ya. Kendin yap.
Lulu.
Öğretmenim ne bakıyor ya?
Oh oh. Şunu değil.
Merhaba Mine teyze. Ben Berk'le evcilik oynamaya geldim. Ne? Berk Betül'e mi gitti? Çok mu aşıksınız? Gidin konuşun o zaman. Niye Twitter'da benim ana sayfama işiyorsunuz? Bıktırdınız be. Saçma sapan şarkılar.
Rahat verin. Kokoreç mi? Midye mi?
İşkembe mi? İğrenç. Ben sushi yerim.
Başka yemem.
Eda çok tatlısın. Şimdi ışığı var mı? Şimdi ışığı var mı? Emin misin? Ben nasıl? <laughs> Oğlum buluşmaya gittim. Gittim de kız hiç Instagram'daki gibi değildi. Maşallah. Şişko ya. Çirkin. Late. Ay Buse'cim iyi ettin de bugün beni çağırdın. Yoksa bu akşam kayınvalideme gidecektim. Ay delirtiyor beni. İyi bahane oldu. Şu ottan boktan korkan kızlardan nefret ediyorum ya. Her şeye bağırmayın. Loser. Anneciğim elektrik gitti. Mum ya. Işığı tutma. Edoş ya. Anıl'ı çok seviyorum. Dünya iyisi bir çocuk. Kardeşim ya. Ölümüne kanka.
Ne?
Sinem Anıl'a mı yazıyor? Parçalarım. Anıl benim. Ay Büşra'cığım o kadar buluştuk. Fotoğraf çekinelim. Instagram'a koyarız. Facia.
Çirkin.
Burna bak.
Yaz.
Çirkin. Değil. Eski sevgiliyi okulda görünce kaçma hızı Türk Hava Yolları'nda bile yok. Göz teması bile yok. Nasıl koymuşsa.
Kıyamam.
Ay Eda saçmalama. Emre benim dünya ahiret kardeşim. Uzayda affetmem orası ayrı. İyi çocuk şıklı ama kardeş.
Ne oldu? Ne oldu?
Erkek dediğin sen bilirsin dememeli.
Adanalı sen bilirsin der mi? Yürü buraya gidiyoruz der.
Ben öyle seviyorum. Maganda olacak.
Tamam, bu da sevgili followerslarıma gelsin. Blackpink keyfi. Bize.
10 santim topukla. Nereye giden kızdaki rahatsızlığın özgüveni.
Tabii güzel olacağım. O kadar yürüyorum ben bununla. Başka ne olacak?
Look me in the eye, you know that well what I've been trying to tell you that I won't back down. I guess you got me confused with somebody who loses, 'cause I won't back down.